Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 10 Eylül Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da gıda fiyatları zirve yaptı. Fiyat artışlarının şampiyonları zeytinyağı ve şeker. Bazı ürünlerde fiyat artışının %100'ü aştığı Almanya'da hükümet asgari ücretin hem de 2026 yılında 15 euroya çıkarılmasını önerdi. Böylece Almanya'da asgari ücretin artırılması ile ilgili tartışmalar yeniden gündeme geldi. Çalışma Bakanı SPD'li Hubertus Heil, Avrupa Birliği'nin asgari ücret yönergesine dikkat çekerek 2026'dan itibaren asgari ücretin 15 euroya yükseltilmesi gerektiğini duyurdu. Heil, Asgari Ücret Komisyonu'na yazdığı mektupta Avrupa Asgari Ücret Yönergesi'ndeki %60'lık ortalama gelir oranının dikkate alınması ricasında bulundu. Başkanlığını SPD milletvekilinin yaptığı Alman Sendikalar Birliği'nin hesaplamalarına göre bu oran saatte 15 euro 27 sente denk geliyor. Bakan Heil bu artışın yaklaşık 6 milyon kişiyi etkileyeceğini ve çalışanların tam zamanlı işlerinde geçinebilmesinin adil bir hak olduğunu vurguladı. Şu anda 12 euro 41 sent olarak ödenen asgari saat ücreti 2025'te ilk 12 euro 82 sente yükseltilecek. Alman Sendikalar Birliği Başkanı Yasmin Fahimi, bakanın yorumlarını memnuniyetle karşıladı. Almanya'nın yoksulluğa dayanıklı bir asgari ücreti olduğunu vurgulayan Fahimi, bu nedenle Çalışma Bakanı'nın Brüksel'den gelen bu talebi dikkate alması son derece mantıklı dedi. Almanya'da enflasyonun etkisi en çok gıda fiyatlarında hissediliyor. Federal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre zeytinyağı, şeker ve kuşkonmaz gibi temel gıdaların fiyatlarında büyük artışlar yaşandı. Bazı ürünlerde fiyat artışı %100'ü geçti. Almanya'da son yıllarda market alışverişi birçok tüketici için giderek daha pahalı hale geldi. Bunun en büyük nedeni ise yüksek enflasyon.
Temmuz 2024 itibariyle yiyecek ve alkolsüz içecek fiyatları 4 yıl öncesine göre ortalama %32 oranında arttı. Zeytinyağı fiyatı %112,6 zamlandı. Temmuz ayında tüketiciler bir şişe zeytinyağı için 4 yıl öncesine kıyasla 2 kat daha fazla ödeme yapmak zorunda kaldı. Zeytinyağı fiyatı en çok artan ürünlerin başında geliyor. Şeker fiyatları da 2020'ye göre ciddi bir yükseliş gösterdi. Süt ürünleri de fiyat artışlarından nasibini alanlar arasına girdi. Özellikle kuark gibi süt ürünlerinde fiyatlar 4 yıl öncesine göre %70 oranında artış gösterdi. Üretici fiyatlarının 2021-2022 döneminde yükselmesi, ardından yeniden düşmesi ve 2024'ün başında tekrar artması bu yükselişte etkili oldu. Yoğunlaştırılmış süt %61,5, krema %48, yarı sert peynir %46 ve tereyağı %39,5 oranında zamlandı. 2020'den bu yana %30 veya daha fazla önemli fiyat artışı gören çok sayıda başka ürün de var. Peki asgari ücret ne olmalı? Bu fiyat artışları göz önüne alınınca asgari ücretin en az 22,5 euro olması gerekiyor. Bunun ölçüsünü şöyle koymak mümkün. SPD'nin seçim kampanyasında 2017 yılında asgari ücretin 12 euro olmasını istediğinde cheeseburger 1 euro 39 sentti. O zamanlar 12 euro saat ücretiyle 8,5 cheeseburger alınabiliyordu. 15 euro asgari saat ücretinin gerçekleşmesi durumunda tanesi 2 euro 69 sente çıkmış olan cheeseburgerden sadece 6 tane alınabilecek. Asgari ücretle 8,5 cheeseburger alınabilmesi için asgari saat ücretinin 15 değil en az 22,5 euro olması gerekiyor. Hem de bugün 2026 yılında falan değil. Almanya'da 2021-2023 yılları arasında 20 binden fazla dışlanma şikayeti yapıldığı bildirildi. Konuyla ilgili olarak Ferda Ataman şu açıklamada bulundu. Almanya'da ciddi bir ayrımcılık ve dışlanma krizi yaşanıyor. Almanya'da çeşitli alanlarda dışlanma olaylarında önemli bir artış yaşandığı belirtiliyor. Hükümetin koalisyon protokolünde belirtilen genel eşit davranılması yasasındaki reformları hızla hayata geçirmesi çağrısı yapıldı. Federal hükümetin göç, sığınmacılar ve uyum sorumlusu Alabli Radovan, dışlanmaya karşı bağımsız sorumlu Ferda Ataman, Almanya'da Romanların yaşamı sorumlusu Mehmet Daim Agüler, Engelli insanlar sorumlusu Jürgen Dusel, cinsel çeşitlilik sorumlusu Sven Lehmann ve Almanya'da Yahudi yaşamı ile Yahudi düşmanlığına karşı mücadele sorumlusu Felix Klein, Berlin'de düzenledikleri ortak basın toplantısında iş yerlerinde, konut aramalarında, restoranlarda ve devlet dairelerinde ayrımcılık ve dışlanma vakalarına dikkat çektiler. Mevcut dışlanmayı engelleme yasasının yetersiz olduğunu belirterek genel eşit davranılması yasasındaki reformların bir an önce uygulanmasını talep ettiler. Avrupa'da okullarda telefon kullanımına karşı alınan önlemler giderek yaygınlaşıyor. Hollanda'nın ardından Fransa, Belçika, Macaristan ve İtalya gibi ülkeler de okullarda cep telefonu kullanımını kısıtlayan düzenlemeler getirdi. Hollanda yeni eğitim yılıyla birlikte ilkokullarda da cep telefonu yasağını uygulamaya başladı. Ortaokul ve liselerdeki yasak ilkokulları da kapsayacak şekilde genişletildi. Okul yetkilileri telefon yasağının sosyal etkileşimleri artıracağı ve okul kültürünü koruyacağı görüşünde. Benzer şekilde Fransa'da birçok okulda telefon yasakları deneniyor. Belçika'nın Fransızca konuşan bölgelerinde ilkokullarda yasaklar uygulanıyor. Macaristan'da öğrencilerin telefonları toplama zorunluluğu getirildi. İtalya ve Yunanistan'da ise okulda değil sınıflarda telefon kullanımı yasaklandı. UNESCO'nun 2023 küresel eğitim izleme raporunda öğrencilerin okullarda akıllı telefon kullanımının yasaklanmasına yönelik küresel bir çağrı yapıldı. Raporda telefonların aşırı kullanımının düşük eğitim performansına ve çocukların duygusal sağlığı üzerinde olumsuz etkilere yol açtığı belirtildi. Augsburg Üniversitesi'nin yürüttüğü bir araştırma Norveç, İspanya, Çek Cumhuriyeti, İngiltere ve İsveç'teki 5 büyük çalışmayı karşılaştırarak akıllı telefon yasaklarının öğrencilerin sosyal refahı ve öğrenme performansı üzerinde ölçülebilir olumlu etkileri olduğunu ortaya koydu. Araştırmacılara göre masada duran bir akıllı telefon bile öğrencilerin konsantrasyonunu ve öğrenme süreçlerini olumsuz etkileyebiliyor. Fransa ve İtalya gibi ülkeler uzun süredir okullarda telefon kullanımını yasaklıyor. İngiltere ve Hollanda'da benzer uygulamaları genişletiyor. Almanya'da ise öğrenci performansındaki düşüşlerin ardından telefon yasağına yönelik talepler artıyor. Eğitimde daha iyi sonuçlar elde etmek isteyen birçok ülke bu konuda daha katı önlemler almayı düşünüyor.
VDK Başkanı Verena Bentele'ye göre bütçe taslağı toplumu daha da bölme tehlikesi barındırıyor. Sosyal sektördeki kesintiler ve emeklilik, sağlık ve uzun süreli bakım sigortası primlerindeki artış tehdidi birçok insan arasında daha da fazla memnuniyetsizliğe yol açacak. Desteğe ihtiyacı olan herkesi destekleyen güçlü bir sosyal devlete ihtiyacımız var. Düşük ücretle çalışanlar ve iş arayanlar, bakıma muhtaç olanlar ve yakınları ile engelliler toplumun dayanışma içinde olduğuna güvenmesi gerekiyor. Ne yazık ki mevcut federal bütçe bunu sağlayamıyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.